Değerli öğretmen arkadaşlarım merhabalar. İlköğretim ve Eğitim Kanunu ile karşınızdayız. İlköğretim ve Eğitim Kanunu artık altıncı bölümüne geldik. Konumuz okula devam. Okula devam konusunda şunu göreceğiz. Okula devam, devamsızlık, izin konularını göreceğiz. Birkaç idari para cezası var. Bunları göreceğiz. Önemli. Sınavlara çıkıyor. Dersimizi bitireceğiz. Birkaç da soru aldık arkadaşlar. Onları da çözüp dersimizi bitireceğiz. Buyurun başlayalım. Madde elli iki der ki: her öğrenci velisi yahut vasisi veya aile başkanı çocuğunun mecburi ilköğretim kurumuna muntazaman devamını sağlamakla ve özrü yüzünden okula gidemeyen çocuğun durumunu en geç üç gün içinde okul idaresine bildirmekle yükümlüdür. Değerli arkadaşlar, burayı Ö S Y M sever ve sorularında kullanır. Özrü yüzünden, Ö S Y M'nin sorusunu soruyorum. Özrü yüzünden okula gidemeyen çocuğunun durumunu öğrenci velisi en geç kaç gün içinde okul idaresine bildirmekle yükümlüdür? Soru böyle geldi. Cevabımız ne olacak? üç gün arkadaşlar. üç gün. üç iş günü der yanlış. üç gün içinde bildirecek, tamam mı? üç gün. Özrü yüzünden okula gidemeyen çocuğunun durumunu en geç üç gün içinde okula bildireceğiz. Bildirilecek, tamam mı? Okula bildirilecek. Mülki amirler, ilköğretim müfettişleri ve zabıta teşkilatı ilköğrenim çağındaki çocukların mecburi ilköğretim kurumlarına devamını sağlamakla veli yahut vasi veya aile başkanlarına ve okul idarelerine yardımla ve her türlü tedbiri almakla vazifelidir. Değerli arkadaşlar, soru gelme ihtimali çok yüksek olmayan bir şey, durum. Onu söylemiş olayım. Mülki amirler, ilköğretim müfettişleri ve zabıta teşkilatı çocuğun ailesine yardım edecek diyor ve okula, okulda, okuldan yardım istenirse, idare tarafından, müdür, müdür yardımcısı tarafından yardım istenirse çocuğun okula devamı konusunda bunlar yardım etmesi lazım diyor ve diyor tedbir alınması gerekiyor, gerekiyorsa da bunlar, yani mülki amirler, ilköğretim müfettişleri ve zabıta teşkilatı tedbirler alacak diyor. Mülki amir dediği kim? Kaymakam ve vali arkadaşlar, tamam mı? Burada şu konuyu soru olarak sorar arkadaşlar. Denemede çıkar, soru bankasında çıkar, belki Ö S Y M'de sorar. Özrü yüzünden okula gidemeyen çocuğunun durumunu en geç kaç gün içinde okul idaresine velisi bildirmek zorundadır? Okul idaresine en geç üç gün içinde velisi çocuğun okula neden gidemediğini bildirmek durumunda arkadaşlar. Tamam. Geçiyoruz madde elli üç. Değerli arkadaşlar, bu kanun bin dokuz yüz altmış bir yılında yapılmış. O yüzden altmış bir yılından bin dokuz yüz altmış bir yılından iki bin yirmilere kadar geldiğimizde birçok şeyin değiştiğini görüyoruz. Mesela bu kanunun yapıldığı zaman ceplerinde cep telefonu yoktu kimsenin. Telefon yoktu, internet yoktu, değil mi? O yüzden koyulan kanun maddelerinin o günkü şartlara göre konulduğunu unutmayalım. Mesela onlardan birisi. Bu kanunda çok fazla muhtar kelimesi geçiyor, değil mi? Çünkü muhtarın yetkinliği o zamanlara çok fazlaymış. Artık birçok konuda e-devlet veya dijital, e, dijital dilekçe, e-devlet şu bu daha etkin kullanılıyor ama muhtar o kadar kullanılmıyor.
Ama o zamanlarda e-devlet falan olmayınca her şey muhtara bildiriliyordu. Muhtar da şehre inince kaymakamlığa gidip durumdan haberdar ediyordu kaymakamlığa. Şimdi buna bakalım elli üçüncü maddeye. Okula devam etmeyen öğrencilerin devamsızlık sebepleri okul idarelerince ve ilköğretim müfettişlerince araştırılarak devama engel olan maddi ve manevi sebeplerin giderilmesine çalışılır. Çocuk okula gelemiyorsa okul idaresi araştıracak. Diyecek ki ya bu çocuk niye okula gelemiyor? Hasta mı? Bağa mı gitti? Bahçeye mi gitti? Babası mı göndermiyor? Çocuk evlendiriliyor mu? Yani şey, küçük çocukların öyle bir durum vardı ya eskiden arkadaşlar. Çocuk gelin mevzusu. Ee, şu an aklıma geldiği için söylüyorum yani. Öyle bir durum var. Araştırılması lazım. Ya da ilköğretim müfettişleri bunun araştırması lazım. Olur ya kırsalda böyle şeyler. Bu sebe- yani şimdi bu sebepler araştırılacak ve bu sebeplerin, bu sorunlar varsa giderilmeye çalışacak. Okul idaresi veya müfettişler sorunu bulacak, gidermeye çalışacaklar. Mesela baba inatçı, babayı ikna etmeye çalışacaklar. Çocuğu gönder okula falan diyecekler. İkna etmeye çalışacaklar. Ama bu sebeplerin giderilmesi mümkün olmadığı takdirde durum köylerde muhtara, diğer yerlerde mülki amirlere bildiriliyor. Yani okul idaresi diyor ki muhtara, muhtarım biz olayı çözemedik, falanca kızını ya da oğlunu okula göndermiyor. Köydeyse. Yok kasabada ve şehirdeyse durum kaymakamlıklara, mülki amirlere bildiriliyor arkadaşlar. Mülki amir, tamam mı? Mülki amir ifadesi geçiyor. Kaymakam, ilçe milli veya belediye başkanı geçiyor. Mülki amire bildirilir diyor. Tamam. Önce muhtara, köylerde muhtara, diğer yerlerde mülki amirlere bildiriliyor durum. Falanca çocuğunu okula göndermiyor. Sebebi de şu diye bildiriliyor. Bu makamlarca gerekli tedbirler alınır diyor. Arkadaşlar bu makamlar gerekli tedbirler alır. Çocuğunu niye okula göndermiyor ya da gönderemiyor. Belki durumu uygun değil adamın. Ona göre tedbir alınıyor arkadaşlar, tamam mı? Bunu bileceğiz. Soru nasıl gelir? Köylerde kime bildirilirmiş? Muhtara. Diğer yerlerde mülki amirlere. Soru gelirse bu şekilde. Evet, soru gelirse bu şekilde dedik. Devam edelim. Okul idareleriyle muhtar ve mülki amirlere bu vazifeleri devamsız öğrenciler hakkındaki kovuşturmanın her safhasında devam eder. Konumuza devam ediyorum. Evet, sorumuz şöyle. iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre her öğrenci velisi veya vasi veya aile başkanı özrü yüzünden okula gidemeyen çocuğun durumunu en geç kaç gün içinde okul idaresine bildirmekle yükümlüydü? Sorumuz bu. A bir, B iki, C üç, D dört, B beş. Çocuğunun durumunu en geç, en geç açıyorum cevabı. Evet. Hocam biz bu soruyu zaten gördük biliyorsunuzdur. Arkadaşlar bu soruyu görmemeniz im-, imkansız. Her yerde çıkar karşınıza, soru bankasında çıkar, denemede çıkar. İnşallah sınavda çıkar da yaparsınız. Ee, YouTube kanalında çıkar, her yerde çıkar, tamam mı? Çünkü bu çok temel bilinmesi gereken bir durum. Evet, geçiyoruz madde elli dörde.
Evet, aşağıda bir konuşma var. Vahap Bey ile okul müdüresi ya da okul müdür yardımcısı konuşuyor. Vahap Bey diyor ki bağ bahçe işleri vardı. Çocuğuma yirmi gün izin verebilir misin hocam diyor. Ee, müdüre hanım da diyor ki iki yüz yirmi iki sayılı kanuna göre en fazla on beş gün izin verebilirim Vahap Bey diyor. Bakalım bu durum yukarıda kanun maddesi nasıl açıklanmış. Arkadaşlar elli dördüncü madde der ki elli beşinci maddenin ikinci fıkrasında yazılı zorlayıcı sebepler dışında. elli beşinci maddenin ikinci fıkrasında yazılı zorlayıcı sebepler dışında. Ne bunlar? Hastalık, sel, kar, deprem, yangın gibi sebepler dışında diyor. Çocuğun aile yanında kalmasını gerektirecek, gerektiren ailede ölüm, yaralanma, düğün, askere gitme, bağ, bahçe, tarla ve sürüde tarım ve hastalık savaşı gibi durumlar varsa diyor, öğrencilere bir yıl içinde on beş günü geçmemek üzere okul idarelerince izin verilir. Yani arkadaşlar şunu bileceğiz. Hastalık dışında, sel dışında, kar dışında, deprem dışında ve yangın dışında ya da olağanüstü bir hal dışında okul idarelerinin öğrenciye verebileceği maksimum izin bir yılda on beş günü geçemez. Yani yaralanma, düğün, askere gitme, bağ, bahçe, başka mazeretler de olabilir, başka durumlar da olabilir. Ama okul idaresinin öğrenciye vereceği izin bir yılda on beş günü geçemez diyor arkadaşlar. Geçemez, tamam mı? Okul idarelerinin böyle bir hakkı var. Çocuklara on beş günü on beş güne kadar on beş günü geçmeyecek şekilde izin verebiliyor. Bir yıl içinde arkadaşlar. Bir yıl içinde toplam. Tamam mı? İlk dönem on beş gün, ikinci dönem on beş gün değil. Toplam. İlk dönem, ikinci dönemin toplamı on beş günü geçmeyecek şekilde çocuklara izin verilebiliyor arkadaşlar. Soru olarak gelir mi? Kesinlikle gelme ihtimali var arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Kesinlikle gelme ihtimali var. Bir okulda müdür yardımcısı olacaksanız, ileride idarecilik düşünüyorsanız bunlar zaten bilmeniz gerekli. Bir yıl içinde bir çocuğa on beş günden fazla izin veremeyeceğinizi bilmeniz gerekir. Tamam mı? Zaten kar, karda, selde, depremde mecbur izin veriliyor. Yangında. Onlar zaten olağanüstü hal gibi bir şey artık. Onlar da veriliyor. Onlar bunun dışında. Evet, bu hallerin dışında elli üçüncü madde gereğince yapılacak teşebbüs ve alınacak tedbirlere rağmen elli üçüncü madde ne diyordu? Çocuğunu işte okula göndermeyen, şey, çocuk okula gelmiyorsa okul idaresi ve müfettiş araştıracaktı. Köylerde muhtarla, muhtara, diğer yerlerde mülki amire bildirecekti. Ondan sonra da onlar tedbir alacaktı çocuk okula gelsin diye. Ama tedbire rağmen çocuk okula gelmiyorsa, bu tedbire rağmen çocuğunu okula göndermeyen, verilen izin müddetini geçiren, geç nakil yaptıran, okul çevresi dışına çıkarak izini kaybettiren, çocuğunun devamsızlık durumunu özürsüz olarak zamanında okul idaresine bildirmeyen, öğrencinin veli veya vasi veya aile başkanları okul idarelerince köylerde muhtarlığa, diğer yerlerde mülki amirliğe hemen bildirir. Muhtarlar ve mülki amirler en geç üç gün içinde durumun durumun veli veya vasi veya aile başkanlarına tebliğini sağlarlar. Yapılan tebliği okulca kabul edecek geçerli sebepler dışında çocuğun okula göndermemesi halinde idari para cezası cezalandıracağı bildirilir. Özetle arkadaşlar, çocuk okula devamsızlık yapıyor. Çocuk okula gelmiyor. Ne yapıyordu? O, okul idaresi ve müfettiş ne yapıyordu? Okul idaresinden bahsedelim biz. Çocuğun okula gelmeme sebebini araştırıyordu. Çocuğun okula gelmeme sebebini kendi çözebiliyorsa çözüyordu. Çözemezse muhtara veya e, mülki amirliğe ya da mülki idare e, amirliğe, yani kim o? Kaymakam oluyor artık. Mülki amirliğe durum bildiriyordu. Onlar da çözmeye çalışıyordu. Değerli arkadaşlar, şimdi alınan tedbirlere rağmen çocuğunu okula göndermeyen, yani okul idaresi bir çözüm buldu diyelim. Aile çocuğu okula gönderemiyordu. Botu yoktu. Bot aldı. Okul uzaktı, servis buldu diyelim. Mesela örnek veriyorum şu an. Ama yine de çocuğunu okula göndermiyorsa tekrar okul idaresi durumu köylerde ise muhtarla, başka yerlerde ise hemen mülki amirliğe bildiriyor. Muhtarlar ve mülki amirler de durumu üç gün içinde veliye bildiriyorlar. Veliye diyorlar ki bak sen çocuğunu okula göndermiyorsun. Sana idari para cezası verilir böyle giderse. Çocuğunu okula gönder deniyor. Tamam mı? Köylerde muhtar bunu diyor. Diğer yerlerde mülki amirlik bunu diyor arkadaşlar. Çocuğunu okula göndermiyorsun ya da işte geç nakil yaptırmışsın veya verilen izin müddetini geçirmişsin veya çocuğun devamsızlık durumunu özürsüz olarak zamanında okul idaresine bildirmemişsin. Bunu e, tekrarlama. Çocuğunu da okula gönder. Yoksa idari para cezası alacaksın diyorlar arkadaşlar. Tebliğ ediyorlar, tamam mı? Tekrar ediyorum. Çocuğu okula göndermeyen bir aile varsa, verilen izin müddetini geçiren bir aile varsa, geç nakil yaptıran bir aile varsa, okul çevresi dışına çıkarak izini kaybettiren bir aile varsa, çocuğun devamsızlık durumunu özürsüz olarak zamanında okul idaresine bildirmeyen bir aile varsa, köylerde muhtarlığa bildiriliyor, diğer yerlerde mülki amirliğe bildiriliyor. Bunlar da muhtarlık ve mülki amirler de en geç üç gün içinde durumu veliye veya vasiye veya aile başkanına tebliğ ediyorlar. Diyorlar ki sen çocuğunu geç nakil yaptırmışsın veya verilen izin müddetini geçirmişsin veya çocuğunu okula göndermemişsin veya işte devamsızlık durumunu zamanında okula bildirmemişsin diyor. Eğer böyle yaparsan diyor, geçerli bir sebebin de yoksa diyor, sana idari para cezası verilecek diyor. Tamam mı arkadaşlar? Bunu bilelim. İdari para cezası verildiğini bilelim. Çocuğunu okula göndermeyen, verilen izin müddetini geçiren, geç nakil yaptıran, okul çevresine çıkarak izini kaybettiren, çocuğun devamsızlık durumunu özürsüz olarak zamanında okul idaresine bildirmeyene idari para cezası verilir arkadaşlar. Tamam. Peki buradan soru gelir mi? Gelme ihtimali var ama biraz düşük arkadaşlar. İdari para cezası verilir dedik ya. İşte o para cezalarının miktarını sorarlar. Buyurun geçelim. Ha burası. Burasını sorarlar arkadaşlar. Buradaki para cezaları önemli. Direkt soru olarak gelir. Direkt. Madde elli altı diyor ki, muhtarlıkça veya mülki amirce yapılan tebliğe rağmen çocuğunu okula göndermeyen veli veya vasiye okul idaresince tespit eden çocuğun okula devam etmediği ve her gün için on beş Türk lirası idari para cezası verilir. Arkadaşlar az önce dedik ya, e, muhtarlık veya mülki amirlik hemen ona tebliğ diyorlardı veliye. Çocuğunu okula gönder yoksa para cezası vereceğiz diyordu. Tebliğ geldi. Sana para cezası veririz yoksa gönder dediler. Veli umursamadı. Göndermiyorum ya dedi, bana dedi. Tebliğe rağmen çocuğunu okula göndermiyorsa her gün için on beş Türk lirası. Arkadaşlar her gün için on beş Türk lirası. Biraz miktar düşük gelmiş olabilir. Arkadaşlar dediğim gibi kanun eski bir kanun. O yüzden o zamanlar on beş Türk lirası belki büyük paraydı ama şu an artık enflasyon karşısında erimiş on beş Türk lirası e, ceza veriliyor. Bakın her gün için on beş Türk lirası. Tamam mı? Okul idaresince tespit edilen çocuğun okula devam etmediği ve her gün için on beş Türk lirası idare para cezası verilir diyor. Kanun maddesi aynen böyle diyor arkadaşlar. Okul idaresince tespit edilen çocuğun okula devam etmediği her gün için on beş Türk lirası idari para cezası verilir arkadaşlar. Şöyle sorar. Muhtarlıkça veya mülki amirce yapılan teb- tebliğe rağmen, tebliğe rağmen çocuğunu okula göndermeyen veliye veya vasiye e, ne kadar ceza verilir ya da ne ceza, ne ceza verilir der. Hapis cezası verilmez arkadaşlar, tamam mı? Para cezası verilir. İdari para cezası verilir. Peki miktarı ne? on beş Türk lirası. Tamam, bunu soru olarak yapabilir mi? Yapar arkadaşlar. Kesinlikle yapar. Şimdi on beş Türk lirasını aldı. Adam çocuğunu okula göndermedi. Tebliğ geldi önce. Tebliğe uymadı. Göndermiyorum yani dedi. on beş Türk lirası ceza vereceğiz dediler. Verin dedi. Baktı ki her gün için veriyorlar. Gene öderim dedi. Ödemeye başladı. Bu para cezasına rağmen çocuğunu okula göndermeyen veya göndermeme sebeplerini okul idaresine bildirmeyen çocuğun veliye, veli veya vasisine on beş lira Türk lirası, on beş Türk lirası geldi ya, onu öderim dedi. Ne var dedi, onu günlük on beş lira bir şey yok dedi. Göndermeyeceğim yine dedi. Bu sefer sana on beş az geldi, al sana beş yüz Türk lirası deyip idare para cezası veriliyor arkadaşlar. Bakın burada her gün için demiyor. Sadece beş yüz Türk lirası idare para cezası verilir diyor. on beş lira para cezasına rağmen çocuğunu okula göndermeyen veya göndermeme sebeplerini okul idaresine bildirmeyen çocuğun veli veya vasisine beş yüz Türk lira. Yani on beş liraya cezayı aldı, hala göndermiyorsa bu sefer beş yüz Türk lirası ceza veriliyor arkadaşlar. Yalnız bu on beş Türk lirasının şöyle bir ayrımı var. Her gün için on beş Türk lirası. Diyelim ki kaymakamlığa şey muhtarlığa bildirildi. yirmi gün çocuk okula gelmemiş, tamam mı? O da kaymakamlığa gitti, söyledi. Çocuğa yirmi, yirmi çarpı on beş Türk lirası, çocuğun velisine yirmi çarpı on beş Türk idari para cezası verildi. Tamam mı? Sonra hala o para cezasına rağmen ödedi ve hala çocuğunu göndermiyor. Bu sefer beş yüz Türk lirası gönder, ceza veriliyor arkadaşlar, tamam mı? Önce on beş, sonra beş yüz. Geçiyoruz madde elli yediye.
Okul idareleri ve mülki amirliklerce bu kanuna göre usulen sorulacak sorulara cevap vermekten kaçınanlar ile gerçeğe uymayan beyanda bulunanlara yüz Türk lirası idare para cezası verilir. Yani yalan söyleyenlere diyor yüz Türk lirası para cezası verilir diyor. Okul dersi gitti. Çocuğunu niye okula göndermiyor dedi. Cevap vermiyor. Kapıyı bile açmıyor. Yani cevap vermekten çekiniyor, kaçınıyor. O zaman yüz Türk lirası idare para cezası verilebilirmiş. Veya yalan söylüyor. Çocuğum yanımda değil diyor. Halbuki görüyorsun çocuk orada. Bahçede oynuyor. İşte yalan da, yalan beyanda bulunana ve gerçeği söylemekten kaçınanlara, sorulara cevap vermeyenlere yüz Türk lirası ceza verilir arkadaşlar. Bu da e, kanunun önemli bir maddesi. Soru olarak gelir mi? Para cezaları gelir arkadaşlar. Para cezaları soru olarak kesinlikle gelir. Gelme ihtimali çok yüksek. Şimdi idare para cezası bunların dışında bir tane daha var ama bu üçü bir, birbiriyle ilişkili olduğu için bunu üçünü bir sayfaya aldım. Önce on beş, sonra beş yüz, sonra yüz. Yani her yalan başına yüz lira para, para cezası ödemek zorunda, onu bilelim. Yalan için yüz lira, tamam mı? Yalan için yüz lira. Aklımız öyle kalsın. Yalan için yüz lira. Ya sorulan soruya cevap vermiyorsa, yalan söylüyorsa yüz lira. Tamam. Okul idareleri ve mülki amirliklerce, amirliklerce bu kanuna göre usulen soruların sorulara cevap vermekten kaçınanlar ile gerçeğe uymayan beyanda bulunanlara ne kadar idari para cezası verilir derse yüz lira. Yalan için yüz lira diye aklınıza kodlayın. Tamam mı? Yalan için yüz lira. Böyle kalsın. Ya da gerçeğe uymayan beyanlar diyor ya, o yalan işte arkadaşlar. Gerçeğe uymayan beyan. Ya da sorulara cevap vermiyor. O da yüz lira. Adama soru soruyorsun, kapıyı açmıyor. Pencere perdesini çekiyor. yüz lira, tamam. Çocuğunu okula göndermiyor. İlk tebliğ gittiğinde her gün için on beş lira. Her gün için on beş lira. Bu on beş lirayı ödedi diyelim. Hala yine göndermiyor. Cezayı aldı. Akıllanmadın sen deyip beş yüz liralık bir ceza daha kesiyor arkadaşlar, tamam mı? Bu para cezasına rağmen çocuğunu okula göndermeyen ve göndermeme sebeplerini okul idaresine bildirmeyen çocuğun velisi veya vasisine beş yüz Türk lirası idare para cezası uygulanır. Demek ki on beş Türk lirası var, beş yüz Türk lirası var, yüz Türk lirası var. Yalan için yüz lira, tamam, bu yüz lirayı aradan çıkaralım bir. Yani sorulan soruya gerçeğe aykırı beyanda bulunmak yüz lira, yani yalan söylemek yüz lira. Sorulara cevap vermemek de yüz lira. Tamam. Diğer on beş ile beş yüz söyle. İlk çocuğunu göndermedi. İlk tebliğde on beş. Hala göndermiyorsa, o para cezasına rağmen göndermiyorsa beş yüz, tamam. Geçiyoruz maddenin e, madde elli dokuza. Kanun maddesi diyor arkadaşlar, çocuğunu hiçbir yere çalıştıramazsın diyor. Eğer çocuğun ilköğretim çağındaysa çocuğunu çalıştıramazsın diyor. Yani okula göndermek de ben bunu işe göndereceğim diyemezsin diyor. Bunu yasaklamış. Tabi bin dokuz yüz altmış birde yasaklamış ki çocuğu işe göndermek de çalıştırmak isteyenler olabilir diye bunu yasaklamış. Ne diyor? Diyor ki ilköğretim çağında olup da mecburi ilköğretim kurumlarına devam etmeyenler hiçbir resmi özel iş yerinde veya her ne surette olursa olsun çalışmaya gerektiren başka yerlerde ücretli veya ücretsiz çalıştırılamazlar.
Yani sen diyor ilköğretime devam edeceksin diyor. İlköğretim çağında olup da mecbur ilköğretim kurumlarına devam etmeyenleri diyor bir yerde çalıştıramazsın diyor. İster paralı ister parasız, ister ücretsiz ücretsiz çalıştıramazsın diyor. Ama diyor ilköğretime giderse diyor diye madde devam ediyor. İlköğretim kurumlarına devam ettiklerini belgeleyenlerse diyor. Çocukların çalıştırılmasını düzenleyen kanun hükümleri uygulamak şartıyla ancak ders zamanları dışında bu gibi yerlere çalıştırabilir. Ama diyor sen çocuğunu okula gönderirsen diyor ders zamanları dışında da diyor kanun hükümleri uygun uygun kanun hükümleri var buna göre diyor. Ona göre çalıştırabilirsin diyor. Mesela staj, çıraklık değil mi? Bunlar var. Staja gönderebilirsin, çıraklığa gönderebilirsin diyor. Çünkü o kanunlar var arkadaşlar. Normalde on sekiz yaşın altında herkes çocuk ve çocukların çalıştırma yasağı var. Tabi bin dokuz yüz altmış bir yılında konulan kanunda da bu şöyle düzenlenmiş. Çocuğunu okula göndermiyorsan hiçbir şekilde çalıştıramazsın diyor. Ama çocuğunu okula gönderiyorsan diyor ders zamanı dışında kanun hükümlerine uygun olarak çalıştırabilirsin. Mesela staj, mesela çıraklık. Buralarda çalıştırabilirsin diyorum. Ama tek şartı ne? Ders zamanları dışında. Tamam. Yani bu kanunlar çocuğunu okula göndermeyen, önyargılı davranan insanların çocuğunu okula göndersin de diye konulan kanunlar arkadaşlar. Yani kanun maddeleri. Tamam. Evet, geliyoruz maddenin devamına. Maddenin devamı diyor ki ilköğretim çağında, maddenin devamı şu arkadaşlar, elli dokuzuncu madde. Devamı diyorum çünkü önemli. Altta bir para cezası var, buraya bağlayacağım. Yani çocuğun çalıştırılamayacağı konusunda anlaştık değil mi? Çocuk okula gitmiyorsa hiçbir şekilde çalışamaz. Okula gidiyorsa ders zamanları dışında kanun ne izin veriyorsa ona çalıştırılır. Çırak, çıraklık, staj gibi düşünebiliriz mesela. Kanun devamında diyor ki ilköğretim çağında bulunan ve mecburi ilköğretim kurumuna devam eden çocukların bu kanunda gösterilen ve Milli Eğitim Bakanlığı'nca açılmasına izin verilmiş olanlar dışında her ne ad altında kurulmuş olursa olsun özel kurs ve dershaneleri kabul yasaktır. Bakanlığın izin verildiklerine gönderebilirsin diyor. Bakanlık izin vermiş bir dershaneye, bir kursa, tamam mı? Ona gönderirsin diyor. Ama diyor o kurs e, şey o kurs diyor bakanlığın izni dışındaysa diyor oraya gönderemezsin diyor arkadaşlar. Tamam. Yani özel kurs ve dershanelere eğer bakanlık izin vermişse çocuğunu gönder. Yok. Bakanlığın izni dışında açılmışsa oralara gönderemezsin diyor. Yukarıdaki hükümlere aykırı davrananlara dört yüz Türk lirasından bin Türk lirasına kadar idari para cezası uygulanır. Arkadaşlar dört yüzden bine kadar. Dedim ya para cezası bir tane daha var. O da bu. Hangi hükümler bunlar? Şu. İlköğretim çağında çocuğunu çalıştıramazsın diyor. Çocuk okutmazsan çocuğunu çalıştıramazsın diyor. Okutursan da ders zamanları dışında diyor. Kanun neye izin verirse ona göre çalıştırırsın diyor. Ayrıca diyor çocuğunu bakanlığın izin vermediği ya da açılmasına izin vermediği özel kurs ve dershanelere gönderemezsin diyor. Tamam mı? dört yüz Türk lirasından dört yüz Türk lirasından bin Türk lirasına kadar idari para cezası veririm diyor arkadaşlar bu, bu, bu durumlara. Tamam mı? Şimdi şu soru olarak daha önce soruldu. Değerli arkadaşlar soru olarak bu soruldu. Bu kanunda yazılı olan idari para cezaları mahalli mülki amir tarafından verilir diyor. Mahalli mülki amir.
Aynen bunu ezberlememiz lazım. Bu kanunda olan idari para cezaları kim tarafından verilir? Yani para cezasını kim keser arkadaşlar? Ka- muhtar mı keser? Belediye başkanı mı keser? Keser? İlçe milli eğitim müdürü mü keser? Okul müdürü mü keser? Değerli arkadaşlar, iki yüz yirmi iki sayılı kanuna göre para cezalarını, yani idari para cezalarını mahalli mülki amir verir. Yani kaymakam diye aklımıza koyalım. Biz şıklarda kaymakam aramayacağız. Biz şıklarda mahalli mülki amir arayacağız arkadaşlar. Kanunda yazan ifade bu. Mahalli mülki amir, tamam mı? Mahalli mülki amir. Para cezasını kim veriyormuş? Mahalli mülki amir veriyormuş. Bu daha önce soruldu. Tekrar sorulur mu? Sorulabilir. Neden sorulmaz mı? Bu para cezalarından biri soru olarak gelebilir. Evet, ben de bir tanesini aldım. iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre yukarıdaki hükme aykırı davrananlar aşağıdaki müeyyidelerden hangisiyle karşılaşırlar? Müeyyide yaptırım demek güzel. Aşağıdaki müeyyidelerin hangisiyle karşılaşır diyor. Aşağıdaki yaptırımların hangisiyle karşılaşır olabilir bu. Bakalım yukarıdaki madde neymiş, ona göre bir okuyalım. İlk öğrenim çağında olup da mecbur ilköğretim kurumuna devam etmeyenler hiçbir resmi ve özel işlerinde veya her ne surette olursa olsun çalışmayı gerektiren başka yerlerde ücretli veya ücretsiz çalıştıramazlar. Konuşmuştuk. Demiştik ki çocuk ilkokul ilköğrenime devam etmiyorsa hiçbir yere çalışamaz. on sekiz yaşına kadar bir yere de çalışamaz. Şey, mecburi, yani on sekiz yaşı şu arkadaşlar, onu yani ben çocuk olduğu için söylüyorum. Mecbur, ilköğretim çağı on dört değil mi? altı on dört. altı on dört çağında olup da diyor, altı on dört yaş çağında olup da diyor okula devam etmeyenler hiçbir yere çalıştırılamaz diyor aslında. on sekiz yaşın altı çocuk olduğu için ben o yüzden kullandım ama bu kanundaki ifade altı on dörtten kastı. Onu özür diliyorum, orayı düzelteyim. İlköğrenim çağında olup da mecburi ilköğretim kurumlarına devam etmeyenler. Yani altı on dört yaş arasında olup da diyor ilköğretim kurumlarına devam etmeyenler hiçbir surette bir yere çalıştırılamaz diyor. Ücretli veya ücretsiz çalıştırılamaz diyor kanun maddesi. Eğer bu hükme ayrı davr- aykırı davranılırsa, yani bu hükme birisi uymazsa ona ne uygulanır, ne ceza uygulanır, onu soruyor soruda. Çocuk altı on dört yaşında, yani ilköğretim çağında, ilköğrenim çağında okula göndermemiş babası bir şekilde ya da annesi ya da çocuk kendi gitmek istemiyor. Bir yerde çalışıyor paralı olarak veya parası olarak bir yerde çalışıyor. İşte ona hangi müeyyide uygulanır? Bu durumda hangi müeyyide uygulanır? Bakalım. A. dört yüz Türk lirasından üç bin Türk lirasına kadar idari para cezası verilir. B. dört yüz Türk lirasından bin Türk lirasına kadar idari para cezası verilir. C. dört yüz Türk lirasından beş bin Türk lirasına kadar idari para cezası verilir. D. dört yüz Türk lirasından iki bin Türk lirasına kadar idari para cezası verilir. E. dört yüz Türk lirasından on bin Türk lirasına kadar idari para cezası verilir diyor arkadaşlar. Baktığımızda çocuğun ilköğretim çağında olup da, yani altı on dört yaşında olup da e, okula gitmesi gerekiyordu. Okula gitmezse hiçbir yere çalıştırılamaz diyor kanun. Eğer bunu çalıştırırsan da diyor sana şu para cezasını veririm diyor. O para cezası neymiş arkadaşlar? dört yüz Türk lirasından bin Türk lirasına kadar idari para cezası.
Değerli arkadaşlar, bugünkü konumuz bu kadardı. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.